Üyelerim, müdürlerim, değerli misafirler, basının güzide temsilcileri. Kasım ayı meclis toplantımıza hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bir ay boyunca ne yaptık? Birbirimizden ayrı kaldık. Hatta ayın yirmisinde e, Ankara'daydık. E, meclis üyesi arkadaşlar e, meclis açıkken e, görüşmelerini yaptı. Öncelikle teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, Tarım Bakanlığı'na ziyarette bulunduk. Bakan Bey'le görüştük. Daha önceden de bir meclis kararı aldığımız bir karar vardı. Bunu biraz daha genişlettik. Ee, emniyetin karşısındaki jandarma şeyin arasındaki hemen bizim e, lojmanın yarısından fazlası TİGEM'in arazisi şu anda. Onun yanında bir boşluk var. Ee, köprünün başında, Atakent Köprüsü'nün başında bir yer var. Biraz sonra meclis kararı, bir yetki alacağımız bir karar var. Bunların kamulaştırması için meclis kararı alıp hızlı bir şekilde tekrardan harekete geçtik. Ee, genel müdürümüz değiştiği için altı aydır beri gelmemişlerdi. Bakan Bey'e söyleyince hızlı bir şekilde arkadaşlar geldi. Çalışmayı yaptık. Meclis kararını alıp onlara göndereceğiz. Gençlik Spor Bakanı'yla önümüzdeki on Kasım'dan sonraki hafta e, Ankara'ya gidip e, tekrardan iki tane tenis kort talebinde bulunduk. Dört tane halı saha, bir tane de gençlik merkezi talebimiz oldu. Bunları da önümüzdeki hafta gidip e, hızlı bir şekilde sözleşmesini yapıp yılbaşından önce ihalesini yapmayı hedefliyoruz. Turizm Bakanlığı'yla e, daha önce termal alanda e, çalışmamız vardı. İhalemiz bitti. üç milyon yedi yüz elli altı bin liraya gitti. E, bunun bin yedi yüz elli lirası daha önce gelmişti. Bakan Bey'e gittiğimiz talepte bulundu. Yılbaşından önce bir milyonu, yılbaşından sonra da bir milyon olmak üzere e, oradaki yapımın tamamını e, Turizm Bakanlığı'ndan almış bulunuyoruz. E, Dalaman'ımıza hayırlı olsun diyorum. Çevre Şehircilik Bakanlığı ile görüşmemizde de Millet Bahçemiz vardı biliyorsunuz Kayacık'ta. E, proje bitti. Hesaplamalarını hızlı bir şekilde yapıp TOKİ'de şu anda hesaplamaları yapılıyor. E, görsellerle ilgili e, gittiğimiz zaman onu da büyük bir ihtimalle bize verecekler. Gelip e, önümüzdeki mecliste burada detaylarıyla sizle e, paylaşırız. <clears throat> Arkadaşlar, valilikten e, geçen hafta Vali Bey buradaydı. Dalaman ziyaretinde geldiğinde Vali Bey'le uzun sekiz saatlik bir süreçte beraberliğimiz oldu. Yangın alanları ile ilgili elli bin, Diğer yerlerle de bir yetmiş seksen bin gibi diyelim. Yani tam rakam yok çünkü e, kilit parkenin e, miktarının her gün değişken olduğu için net bir rakam veremiyorum. iki bin yirmi ikinin e, kilit parkesini de şu anda hazırlığımızı yapıyoruz. iki bin yirmi ikide de kilit parke ile ilgili Dalaman Belediye'mizin bir bütçe ayırmasına gerek kalmayacak gibi gözüküyor. <clears throat> Arkadaşlar biliyorsunuz e, Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümünü coşkulu bir şekilde hepinize teşekkür ediyorum. Coşkulu bir şekilde kutladık. E, katılandan da katılmayan arkadaşlardan da teşekkür ediyorum. E, Dalaman'a yakışır bir Cumhuriyet Bayramı'nı kutladığımızı düşünüyorum. E, arkadaşlardan, e, dışarıdan gelen, e, bizi izleyen arkadaşlardan da olumlu tepkiler aldığımızı düşünüyorum. E, bundan sonraki süreçte de inşallah hep beraber e, coşkumuzu kaybetmeden, sen ben demeden birlik beraberlik içinde daha coşkulu şekilde, daha böyle iddialı bir şekilde otuz Ağustos'ta dört bin beş bin kişi varken e, yirmi dokuz Ekim'de bu sayının daha arttığını gördük. E, biraz da pandemiden dolayı insanlar kapalı kalmasına bağlıyorum. İnsanlar böyle şeyi özlemiş. İnşallah on dokuz Mayıs'ta hep beraber daha coşkulu, e, bizim hep beraber karar verdiğimiz bir sanatçıyla e, yani çok yapmaktansa az yapıp güzel bir konser yapmayı hedefliyoruz. Yani e, zamanı gelince de hep beraber istişare ederiz diyorum. E, teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, sormak istediğiniz, paylaşmak istediğiniz bir şey varsa meclisi açmadan paylaşabiliriz. Var mı bizde bir şey paylaşmak isteyen?
Dün başkanım e, Kızılay Haftası dolayısıyla biz de e, yürüyüşüne katıldık.
Evet.
Belediye temsilen. Orada da e, belediyemizin her zaman Kızılay'ın yanında olduğunu ifade ettik. Kızılay Haftası da hayırlı olsun bu dönemde.
Evet.
Ben de yirmi dokuz Ekim'i.
Hatta şunu yapabiliriz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, saat beş buçukta e, Nilüfer Hanım'ın bir açılışı var. E, oradan da daha öncesinde de bir Kızılay'ı ziyaret edebiliriz. Yani müsait olan arkadaşlarla. Evet arkadaşlar, var mı? Evet Bekir Bey, meclis açabiliriz. Buyurun.
Sayın içerisinde kalan Kapıkargın termal tesislerinde bulunduğu bölgenin içkili yer bölgesine dahil edilmesinin görüşülmesi.
Burada.
Evet.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, e, ilçemiz Kapıkargın Mahalle sınırları içerisinde kalan Kapıkargın termal tesislerinin bulunduğu bölgenin e, içkili yer bölgesine dahil edilmesine yönelik genel güvenlik ve asayiş yönünden sakınca bulunmadığı ile ilgili yazı alınmış olup e, meclisimizin takdirlerindedir.
Arkadaşlar şimdi E,
E, planlanan tarım fuarı ile ilgili e, dört M Fuarcılık e, Hizmetleri Limited Şirketi'ne e, ücreti mukabilinde yerin tes- tahsis edilmesinin görüşülmesi. Fakat burada şöyle bir durum var başkanım. Bu gerçekten tam manasıyla bir fuar. E, fuar denilen e, yani e, yiyecek içecek organizasyon tarzı bir şey değil.
arkadaşlar ben onun açıklamasını yapacağım, tamam. Ee, burada yani fuar derken şunu anlaşılmasın kesinlikle. Kokoreççi, çaputçu, nayloncu, şudur budur değil. Tam anlamıyla tarım fuarı.
Ticaret Bakanlığı'ndan ve Dolar Borsalar Birliği'nin listesine girecek.
Yani ticaret bazında nedir? Tarım aletleri, traktördür, e, tohumdur, bu tür fidandır, bu tür şeylerin yapılacağı bir fuar. E, ücretli mukabilinde biz burayı onlara tahsis edeceğiz. Orada e, bir haftalık bir fuar olacak yani. E,
Yaklaşık yirmi dokuz bin metrekarelik kısmı. Hürriyet Mahallesi altmış iki ada on yedi parselin iki bin sekiz yüz kırk üç metrekarelik kısmı, o da belediye lojmanının oraya denk geliyor. Ee, Adil İhsan Mermerci Eğitim Tesisi ile belediye lojmanının bir kısmı ve aradaki boşluk. Ee, Taşlıburun Mahallesi yüz kırk beş ada dört nolu parsel. O da Atakent kavşağında hemen zaten büyük bir kısmı belediye hizmet alanı olan yerin, e, yaklaşık üç yüz bir metrekarelik parselin tamamı. Aynı şekilde Merkez Mahallesi iki yüz otuz iki ada yirmi bir nolu bin iki yüz altmış dört metrekarelik parsel. O da havaalanı yolu üzerinde Kapıkargın, Sarsala Köyü, evet, köy değil mahallesine.
kanal başında arkadaşlar. Kapı Sarkı'nda var ya, Hmm. oranın e, şöyle şeyin altına doğru geliyor. Kokoreççi var ya duruyor. Onun altına doğru geliyor. Beri tarafta da var, öbür tarafta da var.
Burada zaten revizyonda bir düzenleme olacağı için hani şu anki planla kullanım kararı değişecek zaten. Bu alanların e, sosyal ve kültürel tesis olarak, e, spor tesisleri olarak, eğitim ve sağlık tesisleri alanı olarak ve rekreasyon alanı olarak kullanılmak üzere kamu yararı amac-, a-, amacıyla kamulaştırılmasının görüşülmesi.
Arkadaşlar burada e, bir detaya paylaşmak istiyorum. Şimdi e, gelen genel müdürümüzle beraber çalışmamızda e, vatandaşlarımızın da sorunlu yerleri vardı. Mesela Kapıkargın'da ilkokulun arkasındaki e, hemen berisinde bir mahallemizde köşede bir yerimiz vardı. Aynı parselin içine giriyor. <clears throat> Bu kükürdün köşesini döndüğümüzde dağın içine doğru giden Bahadır biliyordu. Oralarla da ilgili sıkıntıları e, biz alalım, devrini vatandaşa biz yapalım gibi bir talebimiz oldu. Fakat kamu yararı aldığımız için bunun çok uygun olmayacağını, e, yarın daha sonraki süreçte e, Gelenin belediye başkanının e, açık ihale yapıp e, sıkıntılar yaratabileceğini düşünerekten e, oradaki insanların kiracı olması, kalmasını daha uygun olacağını söyledi genel müdürlük. E, biz de düşündük, karıştırdık, araştırdık. E, doğru mu? Doğru. Yani insanları mağdur mu edeceğiz, e, yoksa insanları memnun mu edeceğiz? E, biz alırsak belediye olarak daha sonra süreçte ne yapacağız mesela? Biz okula vereceğiz orayı alsak. E, adam doğduğuma büyüme orada yaşamış ama TİGEM'in arazisi. Kiracı olarak devam etmesi yönünde uygun olacağını düşündük. O şekilde yaptık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, kabul edenler, etmeyenler.